Son olarak sergimizin en önemli parçasını sunuyorum. Büyük bir güce sahip olduğu söylenen yıldız pusulası.
Pusula burada olmalı. Askerler ileri! Pusulayı getirin yoksa yakarım bu şehri. <laughs> Büyük gün nihayet geldi.
Tuzağa bir kurban daha. Bu şey de ne?
Nihayet Lord Megaret'in hükmü başladı. Şah ve mat. Aman, alt tarafı bir pusula. Çok da önemli değil.
Tom ve Jerry Kayıp Pusula 12 Aralık'ta sinemalarda.